Selam gençler, açı kenar bağıntılarımızın 3. bölüm dersiyle birlikteyiz. Bu açı kenar bağıntıları bölümümüzün son dersi. Burada da özel açılara göre açı kenar bağıntılarımızı göreceğiz. Tabii ki özel açımız ne olacak bizim? Esas olan 90 derece olacak. Bunu da şu şekilde açıklayalım. Bir ABC üçgeni alalım. ABC üçgeninin A açısı özel açıysa neler yapacağız? Öncelikle 90 sa. Eğer 90 derece ise bizim bildiğimiz hangi bağıntı var? Pisagor bağıntısı, yani A kare hipotenüsün karesi B kare artı C kareye eşittir. Eğer bize bu açı 90 dereceden büyük verilirse ki büyüdükçe bu ne olur arkadaşlar? A da büyür. Dolayısıyla A'nın karesi B kare C kareden büyük olur. Aynı şekilde 90 dereceden bu küçük olursa ki şu şekilde ben gösterirsem ne olur? Bu noktaya gelir C. Dolayısıyla BC hipotenüs uzunluğumuz A'nın karesi ne olur? B kare C kareden küçük olur. Bu bağıntımızı herhangi bir açı içinde yapabiliriz. Yani örneklerde de var. Diyelim ki bize burada 60 derece verildi. Biz burada ABC üçgeni CBA diyelim. 60 derece gibi hareket edip A uzunluğunu bulacağız. Eğer 60'tan büyükse o zaman diyeceğiz ki A'da diğer iki kenarın kareleri toplamından nasıl burada büyük diyorsak A'da büyük olacak bulduğumuz 60 dereceye göre olan uzunluktan yine burada 60, 45, 30 veya yine 120, 150 derecede verilebilir. Bunları örneklerde yine arkadaşlar göreceğiz. Unutmayın, açı neyse o şekilde hareket edip ondan sonra bulacağız. Tabi burada 90 dereceyi direkt açık biçimde geniş açı, dar açı diye verilmeyebilir. Onlarda da şu bilgileri hatırlamamız gerekiyor. Saklanabilir bilgiler. Yani gizli 90'dan büyük, 90'dan küçük açılar. Diyelim ki içeride bir D noktası verildi. BDC üçgeni çizildi. A açısını 90 derece verildi. Burada biz BDC açısını nasıl düşüneceğiz? 90 dereceden büyük düşüneceğiz ki burada ABDC dörtgenine baktığımız zaman bu açı 90 x y dersem ne olur? 90 artı x artı y olur. Yani 90'dan büyük olur. Yine benzer biçimde açıortaylar arasındaki açılarımız vardı. ABC üçgeni için iç açıortayların oluşturduğu açı A ile bağlantılı neydi? 90 artı A bölü 2 idi. Buradaki anlamı 90'dan büyük olacak. Aynı şekilde dış açıortaylar neydi? 90'dan küçüktü. Bunlar gizli olarak verilebilir bize. Bunları kaçırmamamız lazım. Yine bakın ikizkenar üçgen verilip ABC üçgeni ikizkenar üçgen AC ile AB olsun. Taban açılarımız neydi? Dar açılardı.
Bütünleri ne olur? Geniş açı olur. Yani buradaki açımız ne olur? 90'dan büyük olur. Şekil burada birleştirilip bu kenar hakkında bizden bir şeyler istenebilir. Unutmayacağız. İkizkenar üçgenin taban açılarına ait bütünleri her zaman geniş açıdır. Yani 90 dereceden büyüktür değerli gençler. Bunlarla ilgili örneklerimize bakalım. İlk örneğimiz bir AB uzunluğu 17 olan bir çubuğumuz var. K noktasından kırılarak kopmadan iki parça ayrılıyor. Yani 12, 17, 12, o halde buraya 5 kaldı. AKB açımız 90 dereceden küçük olduğuna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklığını alabileceği tam sayı değerlerini bulalım. Şimdi burada hızlandırabiliriz işlemi. Ama ilk önce yine kuralımız tam yerleşsin diye ne yapalım? Yavaş yavaş gidelim. AKB 90'dan küçükse 90 gibi düşünürsem ne olur? X kare 5'in karesi artı 12'nin karesi, yani x kare 169 x 13 birim olur. Ama 90 dereceden küçükmüş, o halde x 13'ten küçük olur. Bir de neyi unutmuyoruz? Üçgen eşitsizliğini, yani x hangi aralıktadır? 12 ve 5'e göre toplamları 17, farkı 7. 13'ten küçük 7 ile 17 arasında, yani x 7 ile 13 arasındaymış. Bize sorulan uzaklığın alabileceği tam sayı değerlerini bulalım. İşte nedir? 8'dir, 9'dur, 10'dur, 11'dir ve 12 birimdir değerli gençler. Ve diğer sorumuz işte bahsettiğim sorulardan birisi. P noktası ABC üçgeni içerisinde olduğuna göre x'in değer aralığını bulalım. Şimdi P noktası ABC üçgeni içerisinde ve açı verilmiş 90 derece. Biz sadece şunu yapıp kalırsak, yani büyük üçgende üçgen eşitsizliği 9 ve 12'ye göre 21 ile toplamları farkı 3 arasında dersek zaten bu bilgiyi kullanmamış oluruz, soruyu bitirmemiş oluruz. Peki bu bilgiyi nasıl kullanacağız? Yine bakın A, B, C toplamı 90 yapıyorsa bizim A açımız nedir? 90'dan küçüktür. Dolayısıyla yine biz bunu 90 gibi düşünürsek 9, 12 hangi üçgen oluyor? 3, 4, 5'in 3 katından 15 oluyor. Ama 90'dan küçük, o halde x nedir? 15'ten küçüktür. Tabi burada tam sayı çıktı diye direkt tam sayı yazabiliyorum. Ama diğer türlü tam sayı çıkmazsa karekök ifadeye almamamızda yarar var. 3 ile 21 arasında 15'ten küçük sayılar, yani 15 ile 3 arasındadır cevabımız, yani x'in değer aralığı değerli gençler. Bir diğer sorumuz yine açımız gizlenmiş. Baktığımız zaman şekle iki tane açıortayımız var. 5, 12 ve x. Açıortaylarımızın oluşturduğu açı neydi? 90 artı tepe açısının yarısıydı. Yani bunun anlamı bu konu için nedir? P açımız 90'dan büyüktür. Yine x uzunluğumuz hangi aralıkta? 12 ve 5'e göre 17 ile 7 arasında x eğer 90 ise ne olur? 13 olur. Ama 90'dan büyük, o halde 13'ten büyüktür. X'in değer aralığını bulalım. 7 ile 17 arasında 13'ten büyük değerler, yani 13 ile 17 arasındadır x'imizin değer aralığı değerli gençler. Ve diğer sorumuz, bu sefer 90'dan çıktık. ABC üçgen, AC 9 kök 2, BC 21. C 45'ten büyük olduğuna göre x tam sayısı en az kaç olabilir diye soruluyor bize. Önce 45 kabul edelim C açısını. 45 dereceyi gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Hemen karşısına dikimizi çiziyoruz. Çizdik. Açımızı yerleştirelim. 45, 45, 45, 90 ikizkenar dik üçgen. 9 kök 2 ise kenarlar kök 2'de 1'i 9, 9 ve 12. 21'den 9'u çıkardık. Sol tarafta bir dik üçgenimiz var. O halde x kare ne olur? 9'un karesi artı 12'nin karesinden x kare 9, 12, 15 üçgeniydi. X eşittir 15 diyelim direkt. Ama 45'ten büyük verilmiş. Şimdi bu noktada bu açı 45'ten büyükse o zaman buradaki açı ne olur? 90'dan büyük olur. Dolayısıyla x'imiz nedir? 15'ten büyüktür arkadaşlar. Burada aralık yazmaya gerek yok. 15'ten büyük en az kaç santimetre olabilir? 16 santimetre olur deyip soruyu bitirebiliriz değerli gençler. Ve diğer sorumuz, şekilde yere dik olan duvarın C köşesine dayalı 2 adet kalas var. Bu kalaslardan kısa olan uzunluğu 120 cm ve yerdeki uçlar arasındaki uzaklık 50 cm. Buna göre diğer kalasın uzunluğunun en küçük tam sayı değeri kaç santimetre olabilir diye soruluyor. Yere dik olan duvar. Dolayısıyla bu açımız nedir? Diktir. Şimdi bu noktada bir şey yapamıyorum ama biz şuradaki ABC açısına baktığımızda iki iç açının toplamı, yani alfa dersek 90 artı alfa olur, anlamı B açısının 90'dan büyük oldu. Peki 90 olursa ne olur? Yine özel üçgenimiz 5, 12'nin 10 katı 13 olur. 90'dan büyük olduğu için AC 13 diyorum, 130 olur. AC uzunluğumuz ne olur? 130'dan büyük olur. Yine bize en küçük tam sayı değeri sorduğu için üçgen eşitsizliği yazmamıza gerek yok. 130'dan büyük en küçük tam sayı değeri 131 santimetredir değerli arkadaşlar ki bu soru için de bunu kaçırmamamız gerekiyor değerli gençler. Ve diğer sorumuz ABC üçgen, AB 12, AC 13, ABC ile ADC toplamı 180 derece olduğuna göre DC'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaç sant kaçtır diye soruluyor. Yine burada açımıza bakalım. ADC açısına alfa dersem Ve ABC açısına alfa diyelim. ADC açımız ne olur? Alfayı diğer tarafa atarsam 180 eksi alfa olur. Şimdi açı bilgisi verildiği için önce bu açılardan yararlanmamız lazım ki 180 eksi alfa bütünleri nedir? Alfadır. Ne oluştu burada? İkizkenar üçgenimiz 12 ise AC kenarımız da 12'dir. İkizkenar üçgende taban açılarımız dar açıydı. Dolayısıyla bütünleri nedir? Geniş açıdır. Yani buradaki D açısı nedir arkadaşlar? Şöyle dışarı çıkarayım. D açısı 90 dereceden büyüktür. Yine bize özel bir üçgen verilmiş. 12, 13, 90 düşünürsek 5. Peki 90'dan büyük olursa 5 ne olur? 5 küçülür ama onu yazalım. X uzunluğumuz önce, yine bakın en küçük en büyük sormadığı için burada üçgen eşitini yazmamız gerekiyor. 12, 13'e göre 1 ile 25 arasında 90'dan büyükse 90'ın karşısındaki 13'ün karesi 90 dereceden büyük, büyük açının karşısındaki kenarın karesi büyüktür diğer kenarların kareleri toplamını. Burada işlemlerimizi yapalım. 169, 144, 25. Şimdi bu noktada eğer tam kare ise bu karekökünü alın. Eğer değilse bu şekilde bırakıp buradan seçmeye başlayın. Bu da işlemlerinizi hızlandırır ama burada karekökü aldığımız için 25'ten 25'in karekökü 5'ten küçük diyelim. Tam sayı değerleri toplamı soruluyor. 5'ten küçük 1 ile 25 arasında nelerimiz var? 2 var, 3 var, 1 de 4 var. Toplamı soruluyor. Toplarsak 9, yani cevabımız A şıkkı değerli arkadaşlar. Ve bir başka sorumuz, bir dik üçgenimiz var BAC. AB uzunluğumuz 5, AC 12. P noktası BC doğru parçasına ait bir nokta. Yukarıdaki şekilde P noktası BC kenarı üzerinde herhangi bir nokta olduğuna göre AP x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç santimetredir? Burada şimdi alabileceği değerler de sorulabilir. Bu önemlidir. BC doğru parçası dediği için B ve C köşelerinde alabiliyor. Yani X uzunluğu B'ye kadar da gelebilir P noktası, C'ye kadar da gelebilir bu noktada. Eğer bunu bize BC aralığı olarak verilseydi hiçbir zaman B ve C köşelerine gelemeyecekti. Bu da ek bilgi olsun ama bu soru için direkt en küçük tam sayı değeri sorulduğu için farklı yaklaşacağız. Şimdi en küçük tam sayı değeri x'in nedir arkadaşlar? Eğer ben P noktasını bu nokta alıp yüksekliğini çizersem şu yüksekliğimiz aslında en kısa kenardır. Ama tam sayı dediği için bir bakalım AP uzunluğunun değerine. 5, 12, 13 üçgeni dikten dik çizdik. Yine şuraya Z diyelim veya X diyelim buraya. Nasıl buluyorduk yüksekliğimizi? Öklit bağıntısından alan yardımıyla 13 çarpı X Eşittir dik kenarların çarpımı 12 çarpı 5. Yani x 60 bölü 13 olur. Aslında en küçük değeri budur. Ama tam sayı dediği için 60'ı 13'e bölersek 5 olamıyor. 4 virgül bir şey oluyor. Ben buraya 4 virgül diyelim. Ama x uzunluğumuz burada tam sayı dediği için 4 virgülden ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. En küçük dediği için ne olur arkadaşlar? 5 birim olur. Bu noktada şunu da yapabiliriz. P noktası orta nokta olursa 6,5, 6,5, 6,5 deyip 6,5'tan küçük değerde alabildiğini gösterebiliriz burada. Bu soruya göre cevabımız 5 birimdir arkadaşlar. Ve diğer örneğimiz eşit kenarlardan birinin uzunluğu 12 cm olan bir ABC ikizkenar üçgeninin BC tabanının C yönündeki uzantısı üzerinde bir D noktası alınıyor. AB AC eşit CD 9 olduğuna göre AD doğru parçasının alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Çizelim. AB AC üçgeni ikizkenar üçgen. A, B, C diyelim. Eşit kenarlar 12'ymiş, 12'ymiş. BC tabanının C yönündeki uzantısı uzattık. D noktası alındı, aldık ve CD neymiş? 9'muş. AD doğru parçasının onu hemen kırmızı ile çizelim. Çizdik. AD'nin alabileceği x diyelim. En küçük ve en büyük tam sayı değerleri toplamı kaçtır ki zaten belli oldu. Çünkü ikizkenar üçgenimiz taban açıları dar açı, bütünleri geniş açı yani 90'dan büyük. Dolayısıyla x uzunluğumuz x kare büyüktür 9'un karesi artı 12'nin karesinden. 9, 12, 15 özel üçgen, x o halde 15'ten büyük bir değerdir. Burada en küçüğü de sorduğu için, en büyüğü de sorduğu için eşitsizliğe ihtiyacımız var. 9, 12, 21 toplamları farkı 3. O halde 3 ile 21 arasında 15'ten büyük en küçük ne var? 16. En büyük ne var? 20. Bize ne soruluyor? Toplamı 20 ile 16'yı toplarsak 36 yani Edirne olur. Cevabımız değerli gençler. Ve diğer örneğimiz 6, 7x verilmiş alfa. Alfa 60 dereceden büyük. Ne yapıyorduk bu sorularda? 60 derece diye düşünelim. 60'a göre bulup sonra büyük olduğu için büyük deriz. Hemen 60'ın karşısında dik çizelim. 90'ın altı bu açımızda 30 derece. 3, 60'ın 3 kök 3. Geriye 4 kaldı. X kare eşittir 3 kök 3'ün karesi artı 4'ün karesi.
Yani x kare 27 artı 16, x kare ne olur? Eşittir 42 olur. Ama 60'a göre yaptık. 60'tan büyük dediği için ne yapacağız burada? X kare 42'den büyük diyeceğiz. X'in alabileceği en küçük tam sayı değerini sorduğu için üçgen eşitliğini yazmama gerek yok. 42'den büyük, 42 derece demişiz. 42'den büyük ne var? X'in uzunluğu en küçük tam sayı olarak 7 var. Dolayısıyla cevabımız nedir? 7'dir arkadaşlar. Ve bu bölümle ilgili son sorumuz aşağıdaki şekilde P, A, B, C eşkenar üçgenin iç bölgesinde bir noktadır. AD 2, DB 6, EC 3, PD artı PE toplamı tam sayı olarak en fazla kaç santimetre olabilir diye soruluyor. 2, 6 ve 3 verilmiş eşkenar üçgenimiz var. Bir kenarımız 8. Dolayısıyla bu 5, bu da 8 olur ki geçen bölüm dersinde bahsetmiştim. Hatta hatırlatayım bir ispatı. Eğer size içeride bir nokta verilirse ABC üçgeni için içeride bir K noktamız vardı. Atıyorum burası 5 olsun, 3 olsun. Şu parçaları bilmiyoruz. Şimdi bu parçayla ilgili değerlendirme yaptığımız zaman şunu yapmıştık biz. Dedik ki K noktası içerideki herhangi bir noktaysa siz bunu uç noktada düşünüp ona göre değerlendirin ki kural öyle çıkartmıştık. Demiştik ki K'yı burada düşünürseniz X burada olur, Y burada olur, X artı Y 8 olur. Ama burada değil. Dolayısıyla X artı Y nedir? 8'den küçüktür. Mantık yine aynı. Buradaki bir P noktası eşkenar üçgenin iç bölgesinde bir noktadır. Eğer ben P noktasını B'de alırsam benim bulduğum uzunluk en büyük olur. Dolayısıyla PD ile PE toplamı bu bulduğum uzunluktan daha küçüktür. O halde P noktasını hemen burada düşünelim. Ve buna göre PD'yi 6 kabul ettik. Bakalım P artık burası P oldu. PE uzunluğu ne onu bulalım. Artık PD'miz burada 6. Hemen 30-60'tan faydalanalım. 60 derecemiz burada. 60 burada. İster yukarıdaki üçgenden ister aşağıdaki üçgenden. Önemli olan burada P'yi bulmak. Hangisinden yararlanalım? Hangisi kolaysa ki şuradan daha kolay olacak gibi en azından 8 var. Kesirlerle uğraşmayız. Şuradan dikimizi çizelim. 90'ın 8, 30'un 4, 60'ın 4 kök 3 kaldı 1. PE uzunluğumuza Pisagor'dan 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi. Yani PE uzunluğumuz ne olur arkadaşlar? 48, 1, 49'un karekökü 7 birim olur. Şimdi bu noktada PE 7 bulduk.
PD'mizi de burada düşünmüştük. 6 bulduk. Eğer ben bu noktayı alırsam 7 artı 6 13 çıkar. Ama bu nokta değil, içeride herhangi bir nokta. Yani bu noktaya çok yakın bir nokta aldığımı düşünürseniz PD ile PE ne olur? 7 artı 6 13'ten küçük olur. En büyük ondan küçük tam olarak en fazla kaç olur? 12 santimetre olabilir değerli gençler. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın gençler.